Afyonkarahisar'da yedi yıl önce evlenmek için kredi çekemeyen şahsın hayatı çalıştığı iş yerinden yardım istemesiyle adeta kabusa döndü. otuz dokuz yaşındaki Vanlı genç, genç adam eski patronlarının üzerine kurduğu şirketten yedi milyona yakın para transferi yapınca dört yüz elli altı bin lira para cezası ve üç yıla kadar hapiste yargılanmaya başlandığını iddia etti. Genç adam kendisine yardım edilmesini bekliyor.
Açılan dükkanın vergi levhası.
Evlilik için kredi çekmek isteyince hayatı kabusa döndü. Patronları internet bankacılığını kullandığı genç adama dört yüz elli altı bin lira vergi cezası geldi.
Bana yaklaşık dört yüz elli altı bin lira maliyeden ceza ve yaklaşık on sekiz ayla üç yıl arası hapis kararı çıkıyor.
Van'dan Afyonkarahisar'a çalışmak için giden otuz dokuz yaşındaki Ferhat Akdağ, iki bin on altı yılında Sinanpaşa ilçesi Düzağaç kasabasındaki bir akaryakıt istasyonunda çalışmaya başladı. Kredi sicilinin bozuk olması nedeniyle evlilik için kredi çekmek istediğini patronlarına bildiren Akdağ, patronlarının iş yeri açma teklifini kabul edince olanlar oldu.
Ee, çalıştığım dönemlerde burada, e, evlilik hayatı kuracağımdan dolayı iş yeri sahiplerinden yardım ve destek de talebinde bulundum. Bunlar da bana, e, sana bir herhangi bir şirket açmamızı yaklaşık altı ay müddet boyunca şirketin açık kalıp daha sonra kapattıktan sonra sicilin temizlenip kendine kredi çekebilirsin diye yardımcı olabileceklerini söylediler. Ben de kabul ettim. Ee, ondan sonra bir müddet herhangi bir problem çıkmazken iki bin on sekiz yılında Ocak ayı itibariyle iki bin on sekizin sonuna kadar şirket sahiplerinden İnan Çelik adlı şahıs benim internet bankacılığım üzerinden kendilerine, aile içerisinde ve ticaret yapmış olduğu insanlara yaklaşık yedi trilyona yakın bir para transferi gerçekleşmiş oldu.
Patronları internet bankacılığından yüklü miktarda para transferi yaptığı için dört yüz elli altı bin lira vergi borcu geldi. Şahıs şimdi evlendiği eşinden ve çocuğundan ayrı yaşamak zorunda kaldı.
Ailevi sorunlarım oldu. Yaklaşık kırk dört gündür ailemden, eşimden, çocuğumdan, kaldığım yerden uzak yaşıyorum. Göçebe hayatı yaşayarak şu an Afyon'un merkeze bağlı Erenler'de, e, tanışmış olduğum bir otobüs muavini arkadaşımın evinde kalıyorum. Burada üzerimden oynanan haksızlıktan dolayı iş yeri sahiplerine bilgi gönderdim. Herhangi bir cevap yok. Avukatlarına gönderdiğim maillerden, gönderdiğim evraklardan herhangi bir talep, bir cevap yok. Ve o kadar perişan bir durumdayım ki üzerimde atılan iftiradan dolayı psikolojik sorunlar yaşadım. Yuvam dağıldı.